Deha on dördüncü Bölüm Fragman Analiz. İmre Cesur'a annesinin hesabını sorarken ona acıdığından bahsetmiştir ama Cesur İmre'ye beni hiç görmediniz ve aileye kabul etmediniz diyecektir. İmre sen bunu yaptın ya artık gözümde bir hiçsin diyecektir. Esme ise Cesur'u öyle yere yıkılmış olarak görünce ona yardımcı olmak için yanına gidecektir. Cesur İmre'ye ses daha fazla bir şey söylemeyecek çünkü onu anlamayacağını bilmektedir. Devran ise iyice karanlık tarafa çekilmiş, kimseyi gözü görmez durumdadır. Hakimi ortadan kaldırdıktan sonra sıra Karga ile olan savaşına gelmiştir. Babası ile birlikte Karga'yı ortadan kaldırmak için bir plan hazırlayacaklar. Karga ise yaşadığından sonra babasının güvenini kaybetmiş, böylece gözü kararmış bir vaziyette her yere saldırmaya başlayacaktır. İlk olarak Devran'ı ortadan kaldırmaya çalışacaktır. Bu durum hepsi için yeni bir savaşın başlangıcı olacak. Kurt savaşa girmiş ve ilk hamleyi yaparak Karga'ya bir tuzak kuracaklardır. Böylece abisini kaybeden Yusuf onun güçsüz biri olduğunu biliyordum diyerek durumuna üzülmeyecektir. Devran ise bu oyundan galip ayrılmıştır. Sırada yeni hedefi olan Cesur vardır. İmre ise artık Cesur'a yüzünü döndüğü için tek başına hareket etmek zorunda kalacaktır. Bu da sinsi olarak Hakim'e yardım edeceğini bize gösterirken hiç beklenmeyen bir el onu oradan çekip çıkaracaktır. Devran Cesur'u görmeden onunla savaşmaktadır. Aslında Karga ve Hakim'in babası İhsan'ın ortaya çıkması herkesin yeni bir hedefi olduğunu gösterecektir. Esme ise Cesur'u kurtarmak için büyük bir fedakarlık yapacak ve İhsan ile bir anlaşma yapıp onunla çalışmaya başlayacaktır. Bu beklenmedik anlaşmadan kimsenin haberi yoktur. Ama İhsan Esme sayesinde herkesten bir adım önde olacak ve herkesi köşeye sıkıştıracaktır. Devran ile İskender'in ölümün emrini veren İhsan ikisini de ortadan kaldırmanın planlarını yapmaktadır. Böylece ailesinin en büyük iki sorunundan kendince kurtulmuş olacaktır. Kendisini tehdit eden kimse kalmayacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.